At işte, at işte Emir, at işte.
Fethi'yi mi getiriyorsun? He. Barış'ta mı?
Ya bir değil dört gömlek küçük takım. Ama
Ya kendimiz panik yapıyoruz ya.
öyle öyle panik yok.
Ya bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi ya.
Sakin ya, topu indir yere, pas yap, koşsun adam.
İndir rahat rahat ya. Topu yapacak bir sürü çocuğumuz var bizim ya. Ya işte. Ne bileyim ben. Allah Allah.
Ya, ya ne biçim Allah Allah.
Ya hoca buna sarı kart mı gösterilir ya?
Ya hoca niye sarı kart hoca?
Arızanın teki ya. Arızanın teki ya.
Manyak mı nedir ya? Top bir metre önünde başladı. Ne alaka sarı kart ya?
Tamam.
Ya bu sarıları biraz koy cebine ya. Nedir bu sarı bu kadar? Allah Allah ya. Aferin, aferin, aferin.
Oğlum abi bu çocuğu var ya sakatlayacaklar ya.
Hadi devam. Olacak.
İkidir bak tehlikeli hareket ha Mehmet abi.
Evet, evet, evet.
Bir değil iki.
Dam dum böyle. Oğlum hadi uzat. Çıkart ayağından işte. Çıkart, uzatma topu ya. Of be. Hadi Melih hadi.
Affetmez ya.
Ne oldu ya?
Ne offside ya? E geriden çıktı adam.
Ya sen
Lan offside değil lan, salak mısın nesin be?
Hiç alakası yok offside'la ya.
ne biçim taraftarsın? Ya bu hakem hakem değil.
Geri zekalı mısın? Ne boksun ya? Bizi buluyor bunlar ya hep böyle. Ne iş anlamadım gitti ya. Allah'ın aptalına bak sen ya.
Bizi bulur abi.
Hayır vururken direkt o topu atan adama baktım değil mi?
Hayır, opsiyon, opsiyon, offside pozisyonları olanlar var mı?
Bariz yok.
Onları görmüyorsun. Bu offside değil ya.
Ya alakası yok ya.
Çok deli, deli degajları var kalecinin. Harbiden arıza hakem bulmuşlar ya. Bir tane <laughs> at bırak gidin.
Ya offside değil kardeşim yani. Burada bak hepimiz görüyoruz.
Ya ne kart, ne kart kart ne offside offside ya.
Kameraya da çektim, göreceğiz ya. Ya offside'le alakası var mı pozisyon?
Bırak offside yarım, yarım metre geriden çıktı ya. Ne offside? Daha orada pas atarken daha ona bakıyordum. Bakayım nerede diye.
Ruh hastası ya.
Tam bu hastası.
Çünkü onun atacağı belli oldu. Ona baktım acaba offside mi değil mi diye.
Yani bu kadar olmaz kardeşim. Göz göre göre yani. Derdin ne senin ya? Sarı kartlar bilmem neler. Aptal mısın nesin ya? Beyinsiz özürlü ya.
Oğlum alsana buraya kadar geldin. Al topu at oraya.
Lan bu topu at işte. Bak şimdi atacak, iki top olacak zaten.
Allah Allah.
Abi bu hakem harbi hakem.
Ay başkan da bir şey demiyor oradan ya. Değil offside falan diye. He?
Bak topu gene oraya.
Korkuyorum kırmızı verecek ikinci sarıdan biliyor musun abi?
Yapacak yapacak bir şeyler var. Bir şartlanma var sanki.
Bak bir golde hemen cevap çıkar. İki tane kart yedik ya şu anda. Gereksiz.
Hayır bir de bu yaş grubu nedir yani?
Ya çocuk bunlar abi.
Bir de bir tane bir sarı kart.
Ya o golü bulsaydık şimdi belki çözeceklerdi rakibi biliyor musun?
Yani. Bir de sert oynuyor gerçekten. Baksana ya karşı tarafa.
Kerim mi abi?
Kerim. Oğlum ah ya.
Nasıl top kontrol edersiniz ya? Top duvara çarpar gibi görünüyor.
Yine ne oldu?
Ya hay seni tacına be ya. Ne taçmış ya. Beş tane tacı tekrar ettirdi ya. Ya küçük sertlikler olacak maçta abi. Bunda bir şey yok mu? Bir kart daha ver. Yürüyüşe bak.
Bas Yunus, aferin oğlum. Ya bırak işte. Ver sağ oğlum ver. Geç kaldın, geç kaldın.
Ya ne folü ya arkadaş ya. Bu kadar saçmalanmaz ya. Yerde müdahale edemeyecek mi ya?
Bu anlamadım ki öbür tarafa şartlanmış gelmiş bu ya.
Bu şartlanmış ya.
Gol var mı?
Gol verin golü saymadılar abi.
Offside dedi, offside de yok.
Offside dedi. Bariz golü. Şimdi yerde topa müdahaleye faul verdi.
Oynatmıyor bizimkiler açıkçası.
Her şey olabilir biliyor musun? İşte neler döner abi.
Hoca taban girdi.
Görmüyor, görmüyor o tarafı.
Aynen öyle.
Bak şimdi bu offside mesela.
Bu offside evet.
Buna da çalmadı.
Korner.
Şimdi verdi. Ne oldu?
Penaltı verdi.
Ne verdiydi anlaşılmıyor.
Ne verdi hakikaten?
Penaltı, penaltı verdi.
Yok yahu.
Ben, ne o?
Penaltı mı? Ne, ne bileyim penaltı gösterdi.
Penaltı mı?
Ne verdi ya? Yok ya.
İnşallah penaltıdır. Kimse bir şey anlamıyor ki adamın.
Faul verdi ha. Ya bu, bu ne ayak bu ya? Ben anlamadım gitti ya.
Manyak ya.
Tövbe yarabbi ya Resulallah ya.
Çok normal değil ya. Oğlum. Dikkatli oğlum. Lan.
Üzerine çıktı.
Gör içeri goldü be Kerim be. Hadi oğlum. Geliyor geliyor. Seyfo da geldi.
Yoruldu. Melih, çok hızlı depar atıyorsun oğlum, biraz kon.
Çok depar attı abi.
Çalışmadan zaten maça başladınız.
Yerde koymadım. Yerde bir numara aldın mı?
Bilmiyorum ona boş.
Mesafeyi çok açtım.
Bak o tam orada. Gördün mü? Gol çakacaktı bir tane orada.
Hadi ya Seyfo bırakma oğlum, döndürme işte, dön. Allah Allah, döndürme döndürme, aferin aferin.
Lan. Topa.
Ya yok bir şey yok be.
Hoca saçmaladın ama ya gerçekten.
Yok bir şey topa ya, bırak oynasın çocuklar ya.
Topa dokunuyor hoca ya. Hoca pozisyona çok uzaksın.
Şartlı mı geldin nedir ya?
Şuradan şey çalıyor abi gör.
Golü de yedin zaten. Yarım metre geriden çıktı bu.
Hangi yarım metre ya? Hangi yarım? Yarım metre olsa iyi ya.
Ya biz gene yeneriz bunlar. Sorun yok da.
Ya rahat yenilecek takım abi ama hakem oynarsa belli olmaz.
Sorun yok da.
Aferin oğlum.
Orta sahada bitiriyor adam.
Geçsene oğlum gol noktasına. Ne arıyorsun orada ya?
Evet güzel.
Korner. Ne verdi şimdi bu? Ne bu şimdi?
Yine bize,
Korner, korner.
Ha?
yine biz faul yaptık herhalde.
Korner.
Ne verdi ya?
Audio.
Allah seni ıslah etsin. Bu ne gerizekalı bir şey ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ve belli bu baş ağrıtıcı bir hakem ya. Sıkıntı yani. Hadi görmedin ya ona da ver çocuk yerde duruyor.
Güzel güzel hadi bakayım.
Çocuğun kendine güveni de var ama. Çocuğun.
Benim fena değil abi ya. Abi kalecinin yarısı atiklik abi.
Ya oğlum ah be yavrum be.
Aferin.
Oyna sağınla, oyna sağınla.
Gelsene.
Oyna sağınla ya.
Abi.
Ya Kerim Allah'ını seviyorsan ya. U yaparak geliyorsun ya. Topa. Direkt gideceğine böyle şey yaparak geliyor ya. Yay çizerek geliyor ya.
Aha.
Berabersiniz.
Abi.
Güzel, güzel oğlum koş. Hadi bakayım Kayra. Tut alı.
Hızlı kes içeri. Yine geri.
Oyna Emir'le ha. Tamam hadi Emir yürü. Gir içeri biraz, gir içeri. Omuz yedi. Omuz yedi, denge bozuldu.
Çekemezsin ya.
<laughs> Şurada koşarken seyrettim de.
Ben diyorum. Eee.
Vur, vur. Ana kaçırmayın oğlum, kaçırmayın. Aferin. Güzel müdahale.
Oo.
Ya topa topa Allah belanı vermesin senin.
Topa hoca top görüyorsun, top gidiyor ya.
Ne şerefsiz bir adamsın sen ya.
Top bu tarafa doğru gidiyor ya.
Hayret bir şey ya. Oğlum kasıtlı mı geldin lan sen bugün buraya? Hey hakem! Doğru karar ver lan!
Maçı vermeye çalışıyor abi. Mehmet Sakin ol, nasıl?
Allah ya.
Bak tam şimdi yiyebiliriz ha bir tane.
Şey ya.
O zaman tehlikeli mi? Bu bilgi eksikti abi.
Mehmet Hoca buraya mı sesleniyor?
Top bulan top yönü bu tarafa gidiyor zaten. Adam topa müdahale etti.
Ne?
Onu çağırmıyor.
Yemekçiymiş abi.
Ha, yemek siparişi geldi.
Yemek siparişi vermiş o.
Biz bana, bana sesleniyor zannettim anasını satayım.
Ulan.
Çocuk da geliyor şeye geliyor. <laughs> Kuryeyi karşılamıyor.
Dürüm bu. Tehlikeli top ha. Kötü vuruyorsun. Aferin.
Hadi Kayra uzat hemen.
Aferin.
Çok güzel hadi.
Hızlı hızlı.
Yok topu alacak kim var ki? Kim var alacak topu?
Hayır yok ki verecek. Arada dört kişinin arasında.
Kim alacak, kim alacak topu?
Emir terse çevir. Terse çevir oğlum.
Ay.
Ters kadar değil ki Emir ya.
Eyvah.
Bak.
Eyvah.
Dokun dokun.
Yetişemez bu, yetişemez.
Dokun şey. Vur çocuğum.
Abi bu niye böyle olmuyor?
Yani bir dokunacak kaleciye götürdüm abi.
Vurma oğlum, yanında adam var ya. Offside.
Ya neye karar veriyorsun? Yan hakemin mi var? Çalsana kardeşim ya. Allah Allah. Eli kaldırıyor.
Merasimle bizi çalıyor.
Ben de bak pozisyondan bir şey çıkmayacak offside'e verdim.
Ha.
Değil mi?
Zaten yasaklar kullanmak gibi.
Ya çok yanlış bir hakem ya.
Yok yok mesela değil.
He?
Yanlış hakem abi.
Ne oldu ya?
Seni yemek şu an maçın tamam.